Evet. Yeni bir YouTube videosuyla daha beraberiz. Ee, bazı değişiklikler oldu. Ee, izleyelim hep beraber. Ee, şu an hiçbir yorum yapmayacağım. İzleyelim. Videoda zaten e, az çok anlayacaksınız ne olduğunu. Gençler geldiniz mi?
Evet abi geldik.
Geldik geldik abi.
Bizden geriye kalanlar sadece sizler misiniz?
Evet abi. Maalesef.
Galiba Rıfat abim de duruyor.
Rıfat'la haberleştik. Rıfat da birkaç güne gelecek. Şu an peşinde adamlar var. Her neyse. Anlatmam gereken bazı şeyler var.
Dinliyoruz abi.
Etrafta kimse yok değil mi?
Yok.
Şu an sakin.
Bizim en son ailemiz Kreuzberg. Sadece paravan bir aileydi.
Nasıl yani abi?
Hatırlar mısın? Size hep büyük büyük patrondan bahsederdim.
Evet abi.
Sürekli bahsettim.
Büyük patron. Büyük patron. Benim de patronum.
Ama isim vermedin abi hiç.
Hiç, hiç o kişiyi merak etmediniz mi?
Ettim. Ama söylemedin ki.
Abi sen ne diyorsan o.
Ben ettim abi. Sana kaç kez sordum ama cevabını veremedin kim olduğunu dair.
Vermemem gerekiyordu. Onu o yüzden vermedim. Görüyorum ki hala merak ediyorsun. Ha.
Evet, meraklı olduğumu sen iyi bilirsin.
Abi konusu açılmışken neden olmasın?
Yarın büyük bir toplantı var. Bu toplantıda büyük patron da gelecek. Ve işin iyi tarafı artık büyük patronun yanındayız.
Abi o adam kim? Söylemeyecek misin artık?
Daha zamanı var. Her şeyin bir zamanı var.
Bu zamana kadar geldik sabırla. Bir gün daha bekleriz abi.
Kaç senedir bekliyorum bu olayı.
Değil mi? O kadar, o kadar sene beklediniz. Bir gün daha bekleyin, ne olacak? Şimdi biliyorsunuz gençler, M D R P'deyiz.
Ama bir günde çok şey değişir be.
Sıkıntı yok abi.
Her an her şey değişebilir. Yani belki de biraz sonra kafana sıkarım, belli mi olur? <laughs>
Ben mezarının başına yazarım.
Senden öyle bir şey beklemem abi ben.
Ne yaptınız? Araba falan al- alabildiniz mi?
Aldık abi aldık.
Aldık abi.
Umarım öyle pahalı bir şey almadınız. Dikkat
Yok
Yok abi
çekmeyelim.
abi.
almadık. Yok abi.
Biliyorsunuz hala eski eski düşmanlar peşimizde.
Gelsinler abi, hepsi gelsin. Hala ayaktayız.
Vallahi gençler şu an balık tutuyoruz. Maddi, manevi. Balık lazım bize, para da yapmamız lazım. Şu an maddi durumumuz.
Eski mekanik kepenklerini geri açtık ha.
Evet. Ee, normalde açamıyorduk da büyük patron sağ olsun. Bağlantılarını araya koyup mekaniğimizi yeniden açtık.
Güzel abi, bizim için iyi bir başlangıç olacak.
Ha bu arada bu arada bu arada unutmayın, artık patron ben değilim.
Orada ne anılarımız vardı be.
Büyük patron.
Yani o kişiye mi patron diyeceğiz artık?
Benim dediğim gibi siz de artık ona patron diyeceksiniz. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyi diyelim, iyi olalım.
Çok güzel, çok güzel. Ya bir şey diyeceğim. Buralara yeni geldim de ben ne yapabilirim? Nasıl para kazanabilirim? Falan filan.
Bizim yaptığımızı yapabilirsin. Balık tutuyoruz.
Çok mantıklı. Mükemmel dedin. En çok bu mu kazandırıyor?
Ya en çok değil de şimdi üzüm var.
Kısmen.
Elma var. Ama onu günde bir kere yapabildiğin için, bu balık da sınırsız olduğu için. Yani hem muhabbet hem balık güzel gidiyor.
Anladım. Markette mi satılıyor olta falan?
Evet evet markette satılıyor.
Evet.
Tamamdır. Teşekkürler beyler.
Ben teşekkür ettim.
Rica ederiz.
Görüşmek üzere.
Önemli değil, iyi günler.
Eyvallah.
Sağ olun.
Bu Los Santos hiç değişmemiş.
Hadi aynı.
Değişmemiş abi. Nasıl patron değilim? Yani şimdi o aklıma takıldı benim.
Evet, şimdi o konuya bir dönelim.
Adamı, adamı fark ettiniz mi? Bence şüpheli biriydi.
Herkes şüpheli benim için şu an.
Aynen.
Ulademir bile benim için şüpheli şu an.
Geceleri uyuyamıyorum gençler. Her an bir baskın yiyecekmiş gibi. Her an biri, her an biri kafama sıkacakmış gibi geliyor.
Olsun be abi, beraber ölürüz.
Ama şunu biliyorum ki büyük patronun yanında güvendeyiz. Hiçbir şey olmaz. O bizi koruyacaktır. Ve yeniden güçleneceğiz. Yeniden yükseleceğiz.
Abi çok fazla büyük patron diyorsun. O büyük patron kim artık söylemeyecek misin ya?
Sen ne sabırsız bir çıktın. Bekle bir gün daha.
Zamanı geldiğinde, zamanı geldiğinde. Yarın büyük toplantı var. Zamanı geldiğinde hepiniz öğreneceksiniz.
Abi şimdi biz senin yanında büyüdük. Senden öğrendik bütün işi. Seni abi bildik. Biz şimdi o adama mı patron diyeceğiz?
İşte siz benden öğrendiniz, ben de kendi patronumdan. Abi dediğim adamdan öğrendim. Yarın kim olduğunu öğreneceksiniz. Ve eminim çok şaşıracaksınız.
Bakalım abi.
Belki de daha önce karşılaştınız. Belki de hiç karşılaşmadınız. Belki de belki, belki de daha önce adama mermi bile sıktınız.
Çok kişiyle karşılaştık, bilemiyoruz.
Veya hiç sıkmadınız. Veya hiç görmediniz. Veya her gün gördünüz. Bir yarın olsun da şu toplantımızı bir yapalım. Ondan sonra işimize gücümüze bakalım.
Abi dediğim gibi yani biz de yerin ayrı hiçbir zaman şeyini yapmayız. Ama sen diyorsan, emiri de sen veriyorsan o adama da patron deriz yani.
O kadar çok mermi sıkmışız o adama. Eskiden tanıyormuşuz galiba. Kim olabilir?
O kadar çok adama sıktık ki hangisi Allah bilir.
Onu bunu bırakın da bu balık ne kadar para veriyor acaba?
Allah bilmiyoruz abi, yapıyoruz işte.
Benim otuz tane oldu. Ben bir gideyim bir satayım şunlara bakalım.
Ama benim de bir otuz tane oldu ya. Bir tane tutayım da şuradan.
Yarınki toplantıya kadar hiç kimseyle hiçbir bilgi paylaşmayın.
Anlaşıldı abi.
Soran olursa, özellikle polis doldurursa sivilsiniz.
Tamamdır.
Özellikle benim beni sorarlarsa tanımıyorsunuz.
Siz kimdiniz pardon?
Güzel. Şimdi balık tutmayı bıraktığınız zaman kendinizi bir yenilemeniz lazım, biliyorsunuz değil mi? Şimdi e, olta elimizde kaldığı için slash yenile.
Yok, gerek yok.
Şimdi gençler şöyle bir durum var. Yeni bir e, meta mı diyeyim artık, ekip mi diyeyim. Bu arada ekip efsane bir ekip.
Abi bakıyorum da maşallah hala formundasın ha.
Ee, oğlum yatmadık o kadar sene. Antrenman yaptık.
Yaşlılık sana hala vurmamış.
Şimdi yeni bir kadro cilet altında. Yani kırk yıl düşünsem bu kadroyla oynayacağım aklıma gelmezdi.
İskele de bayağı değişmiş yalnız ha.
Ee, güzel olacak. Eğlenceli olacak. Orta boy küçük.
Kolay gelsin dayı.
Bak balık tanesi elli dolar diyor. otuz abi bin beş yüz dolar. Hatalı miktar diyor. Nasıl ya? Benim şimdi kaç tane balık var ki? Dur bakayım bir.
Ah dayı uzat bakayım şöyle paraları.
E, otuz tane balık var bende.
Ha şöyle onlar onlar sat abi şu adama ya. Adam onlar onlar alıyor.
Ha, onu alıyor. Aynen. Dediğimiz gibi yeni bir ekip. Ee, ilk defa bir arada oynayacak bir ekip. Ee, bence güzel olacak. Cidden değişik olacak. Enteresan olacak. Ben de ee, şahsım adına da merak içerisindeyim nasıl olacağını.
Ee, Gaziosman gene burada. Tekrardan sakalardayız. Dediğim gibi ee, Fatih olsun, Dilara olsun, ee, Ahmet Ziya, Paradox Davut, kardeşim Harold. Yani ee, diğer kişiler, işte ekipte bir sürü kişi var abi. Barış'tan tut, Faysal'a. Ee, benim eski ekibimden üç dört kişi var. Kaan var, Vladimir var, Emre var, Grenze. Bay Burak var, Rıfat. Onlar benim ekibimden dahil olanlar. Ee,
Los Santos bayağı değişmiş abi ya.
adam çok var. Şimdi ismini unuttuklarım kusura bakmasın. İsimlerini hatırlayamadım. Ee, bekleyin. Ee, yayınlar olsun, videolar olsun, bol bol gelecek. Sıfırdan başlıyoruz. Bir mekaniğimiz var. Sıfırdan başlayıp e, yükseleceğiz. E, ondan sonra bakalım bu roller bizi nereye doğru götürecek. Yani dediğimiz gibi artık Gaziosman Jilet çatısı altında tekrardan sakalarda baba.
Abi.
Bakalım olay nereden nereye gelecek. Hep beraber izleyelim, görelim.
Gaziosman abi.
Allah'a emanet olun gençler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize